Evet, sevgili Müzeyyen'e teşekkür ediyoruz. Yüreğine sağlık diyoruz ve gönül verenlerle işte sevgili izleyiciler karşınızdayız. Üç değerli konuğumuz var yine Siverek'ten efendim. Siverek İl Yapma Derneği Başkanı Koçali Aymaz bizlerle birlikte. Siverek Halk Eğitim Merkezi Müdürümüz Faik Türkgezer ve araştırmacı yazar Ramazan Özgültekin. Efendim hoş geldiniz hepiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Evet, çok teşekkürler. Bizler deyiz. Hemen ben Koçali Bey'le başlamak istiyorum efendim. Müsaadeniz olursa. Siverek İl Yapma Derneği Başkanısınız efendim. Neler oluyor? Şöyle derneğinizden kısaca bir bahsedelim sevgili izleyicilerimizi de bilgilendirmek adına.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Evvela bize böyle bir fırsatı verdiğiniz için TRT'ye ve 7 Renk programına çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah efendim. Sağ olun.
Çok hayranlıkla izlediğimiz bir program.
Çok teşekkürler.
Efendim Siverek'i İl Yapma Kalkındırma Derneğimiz 30 Ekim 1990 tarihinde kurularak bugüne kadar çalışmalarını sürdürmeye başladı. Siverek'i İl Yapma Kalkındırma Derneği olarak biz sadece il konusunda değil, Siverek'in her yönüyle gelişmesi, kalkınması için de çalışmalar yapıyoruz. 2001'den önce 90 ve 2001 arasında il konusunda çok önemli çalışmalar yaptık.
Hı hı.
Bize 2 Cumhurbaşkanı, 4 Başbakan ve 6-7 tane de bakan, 41 tane söz verdiği halde bir türlü bu sözler yerine getirilmedi. 2 tane iç güvenlik, 2 tane dış güvenlik, bir tane deprem nedeniyle ve 9 tanesi de seçim ara seçimlerde oy için il yapıldı. Verilen sözler unutuldu. Bu nedenle biz bir ara Siverek'in girişine Siverek iline hoş geldiniz tabelası asmıştık. Ondan sonra da 96 yılında da sözünü yerine getirmeyen 13 tane liderimiz hakkında maddi manevi tazminat davası açmıştık.
Kaç kişi çalışıyor peki bu dernekte? Kaç kişi bu işe gönül verdi daha doğrusu?
Derneğimizin yönetim kurulu 7 kişiden oluşuyor.
Hı hı.
Gönüllü arkadaşlarımız da var. Şu andaki arkadaşlarımız da sağ olsunlar zaman zaman önemli katkılar sunuyorlar. Dernek olarak işte Siverek'in eğitim yönünden olsun, sanayi olsun, kalkınmasıyla ilgili her konuda çok çeşitli çalışmalar yapıyoruz.
Hı hı.
Siverek çok önemli bir kent. Birçok medeniyetleri sinesinde barındırmış. Sancaklık, vilayetlik ve eyaletlik gibi önemli idari görevler yapmış.
Hı hı.
1926 yılında Teşkilat-ı Mülkiye Kanunu'yla ilçe yapılan bir şehir. Siverek 1896'da Osmanlı döneminde 12 tane ticaret odası varken 1896'da 2 tane Kayseri ve Siverek Ticaret Odası da kurulmuş ve 14 tane ticaret odasına sahip olmuş Osmanlı idaresi.
Hı hı.
Siverek tabii ilçe yapıldıktan sonra çok önemli şekilde geri kalmıştır.
Burada sohbetimize hemen bir virgül koyalım Sayın Aymaz. Çünkü bir telefonumuz var. Ankara Siverek Kültür Derneği Başkanı şu anda hattımızda. Efendim hoş geldiniz. Alo.
Hoş bulduk Cansu Hanım.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız Cansu Hanım?
Çok teşekkürler, sağ olun.
İyi misiniz?
Bizler de çok iyiyiz. Neler paylaşacaksınız bizimle?
Önce TRT'ye ve sizin kanalınıza, arkadaşlarınıza hepinize şükranlarımı sunuyorum. Böyle bir program hazırladığınız için.
Teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun.
Oradaki başkanıma ve arkadaşlarıma, hemşerilerime de saygılarımı sunuyorum.
Evet.
Ben Siverek Kültür Derneği'ne yönetimini yeni aldık. 4-5 aylık bir yönetim kurulumuz var.
Hı hı.
Ben de başkanıyım nacizane. Sayın Başkanımızın bize müracaatı üzerine bir kırtasiye kampanyası açmamızı istemişlerdi. Biz de Ankara'da açtık. Bu kampanyamız da devam etmektedir ayın 10'una kadar.
Hı hı.
Bu vesileyle sizin aracılığınızla buradaki Ankara'daki hemşerilerimize de bunu duyurmuş olmak istedim.
İçeriğinde ne var efendim bu kampanyanın? Öğrencilerimize kırtasiye malzemesi.
Defter, kalem, çanta, önlük, yani buna benzer biz kolilere karışmıyoruz. Buradaki hemşerilerimiz bu koliyi hazırlıyorlar.
Hı hı. Çok güzel.
Üzerine isimlerini yazıyorlar, telefonlarını. O kolileri olduğu gibi Siverek'e göndereceğim.
Hı hı.
Ama bu sezon olmasa bir daha sezona bir hazırlık olsun diye başlattık.
Çok güzel.
Biraz geç de olsa ama ancak başlatabildik.
Geç olsun güç olmasın derler efendim.
Çok çok
Çok da geç değil.
çok teşekkür ederim.
Evet, 2 ay gibi kısa bir dönem kaldı ama en azından bir sonraki dönemde çocuklarımızın çok işine yarayacak bir kampanya.
Hanımefendi,
Bu arada Sayın Aymaz'ın sanırım söyleyeceği bir şey var.
Efendim bu kampanyayı İstanbul Derneğimizin yönetim kurulu başlatmıştı.
Hı hı.
17 koli kırtasiye, daha doğrusu defter gönderdiler ve 17 okula dağıttık. Muhtaç öğrencilere dağıttık ve Ankara Derneğimizde sağ olsun bütün derneklere bildirdik. Ankara Derneğimizde bu konuya sahip çıktılar. Kampanya açtıkları için teşekkür ediyoruz, sağ olsunlar.
Evet. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Renk kattınız programımıza Ankara'dan.
Cansu Hanım, ben bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Şimdi demin Kaymakam Bey'in konuşması çok güzeldi. Ben çok memnun oldum, çok duygulandım. Aslında bütün Sivereklerin bu Siverek'e sahip çıkması lazım.
Yani eğer bir gönül, bir sevgi olursa para, maddi imkanlar yaratılır.
Hı hı.
Biz Siverek'ten çıktı diye Siverek'i unutmamamız lazım.
Tabii ki. Tabii ki efendim.
Çünkü bize can verendir, kan verendir.
Önemli olan içimizdeki sevgiyi kaybetmemek.
Ben 45 senedir Siverek'ten ayrılmışım ama gönlüm oradadır, kalbim oradadır. Oradaki arkadaşlara ve sizlere çok teşekkür ediyorum.
İşte bu kadar. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Biz de kayıtsız kalmayıp yayınımıza katıldığınız için, bizimle bu güzel haberi paylaştığınız için efendim teşekkür ediyoruz. Görüşmek dileğiyle.
Ben teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.
Sağ olun efendim. Hoşça kalın. Evet, keyifli bir sohbette. Hemen virgül koyduğumuz yerden çok kısa hemen devam edelim Sayın Aymaz.
Evet.
Diğer konuklarımızla da sohbet edebilelim.
Teşekkür ederim. Ben Siverek'ten bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Siverek'in potansiyelini biraz arz etmek istiyorum. Siverek günümüzde 7 bucağa, 121 köy muhtarlığına, 400 civarında mezraya, 21 mahalleye sahiptir.
Estağfurullah, buyurun.
2000 yılındaki kent nüfusumuz 126.800'dür. 28.2.95 sonu itibariyle de 49 bin nüfus kaydı olmuş ve 9'da ölüm, 46 bin net nüfus artışı olmuş.
Hı hı.
Siverek'in kent nüfusu 153 bini bulmuştur.
O zaman burada hemen Ramazan Bey'e dönelim mi? Çünkü Ramazan Bey tarihini de araştıran bir araştırmacı, yazar olduğu için hani çok da rakamlara girmeden neler yaptığını ve çok güzel kitapları var Ramazan Bey'in. Hemen böyle kısa kısa bahsedelim mi? Çünkü süremiz çok kısaldı.
Efendim çok teşekkür ederim ben böyle güzel imkanlar tanıdığınıza.
Estağfurullah efendim.
Şimdi ancak bu gibi programlarla Siverek'i dünyaya ve da Türkiye'ye tanıtabiliriz. Bu da TRT'nin ve diğer medya gruplarının kanalıyla inşallah olur. Siz bayramda yaptığınız programda Siverek'te ondan sonra iki kitabımız daha çıktı. Ve onları, evet, onları ben bir tanesi Hacı Siverekli Hacı Yusuf Sami Efendi ve kendi şiirlerimi içeren Aruz Vezni yazılmış Gönül Aleminden kitabı.
Aa, çok güzel. Hemen ben onları alayım. Siz anlatırken ben sevgili izleyicilerimize göstereyim. Hı hı.
Şu anda 5 tane 6 tane kitap da hazırlanmaktadır.
Çok güzel.
Evet, şimdi Siverek'i ele aldığımızda 1980 öncesi Siverek, 1980 sonrası Siverek diye ikiye ben ayırıyorum, iki dönem ayırıyorum.
Hı hı.
1980'den önceki Sivereklerin ben burada o dönemlerde futbol takımını 1935-36'larda, halk müziği heyetini, ondan sonra o 1980'den öncesi, 26'dan öncesi idadi lisenin bulunması, Rüştiye dediğimiz Osmanlı eğitim sistemindeki ortaokul, 4-5 tane ilkokullar, anaokulları, bunlar hepsi mevcuttu o zaman.
Hı hı. Hı hı.
Siverek'in ilçe yapılıp ilden ilçe yapılmasıyla birlikte bütün bu eğitim yuvaları kapatıldı. Tabii herhalde kanun gereğiydi.
Hı hı.
O nedenle bütün eğitim sistemleri kapatılmasıyla tabii ki nüfus şeyleri, nüfus göçleri de, iç ve dış göçleri de oldu.
Hı hı.
80'e kadar ise bütün çalışma, tiyatro çalışmaları, onlar resimleri de aynı şu anda bende bulunmaktadır. Onların tiyatro çalışmaları resimleri, ondan sonra halk müziği çalışmaları, bunlar hep bizim ve şey yapılıyordu burada. At yarışları yapılıyordu bu şeylerde.
Hı hı.
Ondan sonra evet, evet.
Ben hemen alayım sevgili izleyicilerimize de buradan gösterelim.
Evet. Şu at yarışları yapılıyor, kupa veriliyor.
Hı hı.
Resmi at yarışları yapılıyordu.
Evet.
O fotoğrafları da getirdim. Onun dışında Siverek İdman Yurdu diye futbol takımımız vardı. Ama 1980'e kadar evet, evet.
Hı hı. Herhalde futbol takımımızın da bu resmi.
O da futbol takımımız.
Hı hı.
Ondan sonra halk müzik takımımız vardı. O bizim 1935'lerdeki bando, belediye bando takımımız.
Hı hı.
Büyük bir kadroya sahip. Ondan sonra o da tiyatro sahneler, tiyatrodan sahneler.
Evet. Çok güzel.
Evet, halk evindeki tiyatrodan sahne. O da yine tiyatrodan bir sahne.
Hı hı.
Ve işte o dönemdeki Türkiye 1926'daki Urfa'nın, Siverek'in genel görüntüsü.
Evet.
O dönemdeki insanlarımız o evet o 1925-26'daki Ağır Ceza Mahkemesi heyeti o dönemlerde bulunuyor ve Siverek esnafı o zaman el sanatlarıyla birlikte çekimler yapmışlar.
Bu baş aşağı duran bir resim. <laughs> Hemen düzeltelim. Hı hı. Hı hı.
Kareler ve bu da halk müziği, evet, evet.
Yine ters duran bir resmimiz, hemen şöyle düzeltiyoruz.
Evet, ben onu aceleden düzeltemedim.
Hı hı.
Halk müziği korumuz. Şu anda onlar hiçbir sahipte değiller. O dönemlerde yapılan bu kültürel faaliyetleri ben işte geleceklere taşımak için bu bir uğraş veriyorum.
Allah rahmet eylesin diyelim. Hı hı.
Kayıtlara, kitaplar halinde kayıtlara geçiriyorum tarihini.
Tekrar arkasına.
Ondan sonra genel özelliklerini, oyunlarını, manilerini o geleceklere aktarmaya çalışıyorum. Ve onunla beraber bazı arkadaşlarla beraber şu anda 4 tane 5 tane kitap çalışmamız devam ediyor. İnşallah onları da bitirmeye çalışırsak sizlere onları sunmaya çalışacağız, şey yapacağız onları.
İnşallah. İnşallah.
Evet.
Hemen Faik Bey'e dönüyoruz. Efendim bizi gerçekten Siverek'te çok güzel ağırladınız. Faik Bey, bu arada sevgili izleyiciler, Siverek programımızı izleyenler bileceklerdir. Evet, ben bir Siverek kızı görüntüsünde çıkmıştım ve bunların hepsini Faik Bey sağlamıştı. Çok teşekkür ediyoruz bir kez daha. Bıraktığımız zamandan şimdiye neler oldu? Halk Eğitim Merkezi'nde neler oluyor? Hemen sözü size bırakalım.
Selam Türkiye. <clears throat> Acısını canımda, sevincini kanımda duyduğum, kara ekmeğim, billur suyum, hasretim, özlemim, bereketim, selam canımdan aziz bildiğim Siverek'im, güzel memleketim.
Buradan tüm Türkiye'ye ve Siverek'e, Siverek halkına sevgilerimi, saygılarımı gönderirken özellikle Diyarbakır TRT'ye, Yedi Renk programına canı gönülden teşekkürlerimi arz ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Yedi Reng'in Siverek'e göstermiş olduğu bu ilgi alaka bizleri çok onurlandırıyor, gözlerimizi yaşartıyor.
Sağ olun efendim.
Siverek halkı adına da ben tekrar size hürmet ve saygılarımı iletiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Sağ olun, var olun.
Saygı bizden. Bizler gerçekten çok keyif alıyoruz tabii ki bu işten. Özellikle bölgemizin tanıtımına bir nebze de olsun katkımız oluyorsa ne mutlu bizlere. Evet, o zaman işte Yedi Renk amacına ulaşıyor demektir. Bizler bundan çok mutlu oluyoruz. Hemen Halk Eğitim Merkezimize geçelim Faik Bey.
Evet efendim.
Neler oluyor Halk Eğitim Merkezimizde? Çok güzel projeler olduğu haberlerini aldım. Hemen izleyicilerimize paylaşalım.
Efendim Çıraklık ve Yaygın Eğitim Genel Müdürlüğü'nün tüm yurt satına yayılmış yaygın eğitimin öncü birimlerinden olan ve halkın eğitimiyle gece gündüz uğraşan halk eğitim merkezlerinin bir birimi de Siverek'te vardır.
Hı hı.
Bu birimin başı olarak Siverek'te özellikle halkımızın eğitimi konusunu kendimize bir ödev kabul etmişiz.
Hı hı.
Gecemiz gündüzümüz yok. Yatağımız bile halk eğitim merkezinde uyuyoruz, sabahlıyoruz. Yani bunu bir şey olarak söyledim. Halkımızın eğitimi konusunda kendimizi buna adarken en büyük desteği de Sayın Kaymakam Seddar Yavuz Bey'den görüyoruz.
Hı hı.
Çünkü çalışmalarımızda bize çok büyük destekleri var. Bize bir lokomotif güç oluşturuyor. Bu çalışmalar esnasında Siverek'te çeşitli alanlarda biz halk eğitimiyle ilgileniyoruz. Bu halk eğitiminde de en büyük hedef kitlemizi bayan kesim oluşturuyor.
Hı hı.
Bayanlara yönelik mesleki kurslar, sosyal kültürel kurslar ve en büyük <clears throat> özür dilerim efendim.
Estağfurullah.
En büyük çalışmalarımız da okuma yazma alanında.
Hı hı.
Çünkü yöremizde bayanlarımızın büyük bir kısmı okuma yazmadan mahrum. Çoğu da tarım alanlarında çalışan işçi aileleri olduğu için okula gidememişler.
Hı hı.
İşte okula gidemeyen, örgün eğitimden geriye kalmış, okula gidememiş kesimin eğitimiyle de Halk Eğitim Merkezi olarak biz ilgileniyoruz.
Evet, gerçekten çok güzel. Özellikle kadınlarımızı ilgilendiren çok güzel de çalışmalar yapılıyor.
Şu anda açılan okuma yazma kurslarımız 150'leri buldu.
Çok güzel.
Şanlıurfa 4 yıldır üst üste Türkiye'de yapılan ulusal eğitime destek kampanyasında ki bunu Sayın Cumhurbaşkanımızın saygıdeğer eşleri Türkiye satına yaymışlardı. Onun getirmiş olduğu ulusal eğitime destek kampanyasında Şanlıurfa üst üste 4. kezdir okuma yazmada birinci oluyor. Bunun en büyük, en büyük destekçisi de Siverek.
Çok iyi.
Çünkü Siverek'te okuma yazma kursları çok yüksek düzeyde gidiyor. Şu ana kadar 2005-2006 öğretim yılında 1811 tane bayanımızı okuma yazmaya geçirdik.
Oh ne güzel.
Evet, aynı bayanlarımızı okuma yazma bitirdikten sonra bırakmıyoruz ve diploma kursunu alıyoruz. İkinci kademe dediğimiz diploma kursunu alıyoruz. Bu kurslara katılan bayanlarımıza teşvik olsun diye Sayın Kaymakamımız da büyük oranda bunlara hediyeler veriyor. Hediye yardımında bulunuyor.
Hı hı.
Geçen Sayın Valimizin eşlerinin katıldığı büyük bir belge dağıtım töreni yaptık ve 350 tane bayanımıza hediyeleriyle birlikte belge takdiminde bulunduk.
Oh ne güzel. Oh ne güzel.
Biz bunun yanı
Bu arada karakeçi kilimlerini yapanlar da kadınlarımız. Hemen çok kısa Faik Bey, ondan da bahsedelim.
Evet, hemen kısaca geçen gün de zaten Karakeçi kilimleriyle alakalı biz program tekrar yapmıştık burada.
Diğer konuklarımıza süremiz kalmayacak. Hı hı.
Yok olmaya yüz tutmuş el sanatlarımızı da biz hayata geçiriyoruz. Çünkü bunlar bize ata yadigarı, ecdat mirası.
Tabii.
Bunu kaybolmamak için, günümüzden geleceğe taşımak için de bir görev üstlendik. Bu bir misyon göreviydi.
Çok güzel.
Bunu da üstlendik. Aynı zamanda Siverek'te keçe yapımı had safhada.
Hı hı.
Kuzu yününden yapılan keçelerimiz sağlık açısından da çok değerli, değer taşımaktadır. Biz kadınlarımıza okuma yazmanın yanı sıra mesleki kurslar da veriyoruz. Kendinden bir meslek edinmelerini ve ekonomik yönden istihdamlarını sağlamalarını da yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda kadınlarımıza kadın hakları ve medeni haklarla ilgili avukatlarımızla birlikte bu konuda evet kadın avukatımız bu konuda bilgiler verdi.
Evet, hatta bir kadın avukatımız da var ilçemizde.
Aile planlaması yapıyoruz. Erozyonla mücadele, basit ev kazalarına karşı kadınlarımızı bilgilendiriyoruz.
Oh oh oh. Bilgilendiriyoruz.
Anne çocuk sağlığı veriyoruz. İyotlu tuzun kullanımı hakkında bilgiler veriyoruz.
Bilgiler veriyoruz.
AÇS ile birlikte servikis kanseri bayanlara yönelik bu türde bilgilerimiz var. Yani biz bir tek okuma yazmada ve mesleki eğitimde değil, aynı zamanda kadınlarımızın sosyal, kültürel ve sağlık yaşamında da çeşitli alanlarda bilgilendirme çalışmaları yapıyoruz.
Hı hı. Evet. Efendim böyle biraz koştur koştur oldu bu köşemiz. Ramazan Bey'le ve sizinle çok uzun uzun sohbet edemedik ama en azından Kurban Bayramı'nda geldiğimizde sohbet etme şansımız olduğu için bir nebze de olsa bunun huzurunu yaşıyoruz.
Evet.
Son olarak hemen neler söylemek istersiniz alalım efendim.
Efendim ben Siverek'in mevcut nüfusuyla 49 ilden 32 ülkeden 55 ülkenin başkentinden büyük olduğunu, yüz ölçümü itibariyle Mersin, Van ve Karaman illerinin il merkezlerinin dışında bütün illerin il merkezlerinden büyük olduğunu arz ediyorum ve şunu istiyorum. Bir an evvel Siverek'in il yapılması gerekiyor. Siverek 1000, 2000, 5000, 10.000 nüfuslu bir ilçe gibi ilçe idaresiyle idare edilemez. Siverek'in mutlaka il yapılması lazım. Eğer ülkenin kalkınması isteniyorsa ve kentimizin kalkınması, Devletin bütçesine katkı sunması bekleniyorsa Siverek'in il yapılması mutlaka gereklidir.
Evet.
Evet.
İnşallah da bu dileğimiz bir an önce gerçekleşir, öyle değil mi?
İnşallah efendim. İnşallah. Bu arada zateninize, program ekibinize de bir plaketimiz var.
Efendim çok zahmet ettiniz.
Sunmak istiyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah efendim.
Hemen ben
Hayranlıkla izlediğimiz ve kentimizi çok güzel tanıtan Sayın Yedi Renk programı ve ekibine şükranlarımızı sunuyoruz.
çok teşekkür ediyorum. <laughs> Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun efendim.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun efendim.
Gerçekten bizim için ayrı bir keyif oldu bu plaketi almak.
Teşekkür ederiz.
Sizin burada olmanız bizim için zaten bir ödüldü. İzleyicilerimize bunu anlatmamız gerçekten sahiden bir ödüldü.
Teşekkür ederiz.
Buna hiç gerek yoktu ama çok zarifsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Umuyorum ki en kısa zamanda da tekrar görüşeceğiz.
İnşallah.